Günaydın arkadaşlar. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum. Umarım açtığınız bütün işlemler, yatırdığınız bütün paralar katlanarak size geri döner. Şimdi dün zaten BİST hakkında konuşmuştuk. Henüz borsa açılmadı. Yükseliş beklediğimi işin o tarafında, bizim borsa tarafında her analiz videosunda söylüyorum. Sabah herkesin farklı işleri de vardır. Size ekranda zamanınızı çok harcatmadan hızlıca dolar endeksiyle başlayalım. Şimdi dolar endeksinde 100 seviyesi önemli dedik. 100 seviyesini kırarsa, 100 seviyesinin üstünde günlük bir kapanış yaparsa fiyatı buy yönlü takip edeceğim. Yani dolar tarafında piyasayı takip edeceğim. Eğer buradaki sıkışma aşağı yönlü kırılırsa da bir miktar sell yön gidecek gibi, buradaki turuncu destek çizgilerine kadar aşağı inme ihtimali var. Eğer buradaki sıkışma aşağı yönlü kırılırsa. Şimdi cuma hafta sonu gelen işte bazı haberler, cuma akşamki konuşmalar falan, Fed Watch'taki faiz indirim ihtimali %70'lere kadar çıktı. Yani piyasa %70 ihtimaliyle bir faiz indirimi bekliyor Aralık'ta. Dolayısıyla bu durum biraz endekslerde de toparlanmaya sebep oldu. Dolar endeksinin de yavaşlamasına sebep oldu. Şimdi dediğimiz teknik seviyeler bu şekilde. Yukarıda 100, aşağıda bu sıkışmanın en dibi olan 99.600 seviyeleri. Onun altında sell yön, 100 üstünde buy yön olarak takip edeceğim dolar tarafını. Şimdi Nasdaq tarafında haftalık analiz videosunda dün yayınladığım videoda düşüş beklentim olduğunu dile getirmiştim üst zamanda ama 24.000 altında bir kapanışla buna ikna olabileceğimi söylemiştim. Yani aşağıda 24.000 altında günlük bir kapanış, sell yönlü fiyatın devam edeceğini ikna edecek beni. Buradaki direnç çizgisinin kırılımı da buy yönlü takip etmeme sebep olacak. Şimdi bu, evet, FED Aralık'ta faiz indirebilir, doğru. Ama işin yani yapay zeka tarafında da teknoloji tarafında da biraz sıkıntılar var, yani riskten kaçış var. Yani sonuçta Nvidia'nın rekor kıran sonuçları bile genel hani yapay zeka ticaretini canlandırmadı. Dolayısıyla yani biraz Amerikan borsaları, özellikle Nasdaq biraz işin o tarafında güçsüz. Ama Fed de faiz indirirse bir miktar daha fiyat tabii ki yukarılara doğru hareket eder. Hani bu beklenti bile buradaki Libra kanalına kadar fiyatı çıkarabilir, 24.800'lere kadar. Yani ben şu anda endekslerde işlemde değilim.
Yani sell yönü de giderse bir sebebi var. Buy yönü giderse de bir sebebi var. Dolayısıyla böyle ortada durumlara karşı pek yani <laughs> alerjim var diyebilirim, yani işlem açmıyorum. Yani şimdi burada bir üçgen bir sıkışma var değil mi? Şimdi bu sıkışmayı yukarıya kırarsa bu şekilde buy yönünü takip edilebilir. Libra kanalına kadar 24.800'e kadar. Veya bu sıkışmayı aşağı yönlü kırdıysa da ilk etapta 24.000'e kadar sell yönünü takip edilebilir. Şu an kesin sell gider, buy gider diyemiyorum. Dediğim gibi bazı durumlar pozitif endeksler açısından, bazı durumlar negatif. İşin teknik tarafında da üst zamanda evet düşüş beklentimiz devam ediyor. Yani bu 3. dalganın içindeyiz ve 3. dalganın bitişi 23.550 civarı. Tabi oraya gelmesi için önce dediğim gibi 24.000 seviyesinin altında bir günlük kapanış yapması gerekiyor. Dow Jones Endeksinde de yine günlükten bir düşüş beklentim devam ediyor. Kırılım geldi. Aşağıdaki banda kadar takip beklentim var. Ama dediğim gibi buradaki sıkışma, yani Nasdaq'ta olan sıkışma Dow Jones'ta da var. Eğer bu üçgen yapısı yukarıya kırılırsa fiyatın bir miktar yukarıya, yani tekrar 46.800'leri test edebilir. Buradaki tepe noktasını test edebilir. Bakalım gidişat neyi gösterecek. Şu an iki tarafa da sıcak değilim. Yani bu şimdi Dow Jones endeksi. Burada bir ending kırdı değil mi? Biz düşüş bekliyoruz. Şimdi fiyat gelip eğer atıyorum bu bölgelere kadar çıksa da bu ending hala geçerli olacak. Veya fiyat gelip buradaki Libra kanalına şu bölgeye kadar yükselse de bu ending hala yani geçerli olabilir. Dolayısıyla günlük analiz olduğu için alt zamanda şimdi günlükte ending kırdı, hadi girelim. Burada bir pullback atsa yukarıya kadar 500 pip, hatta 1000 pip içeridesin. Şu kanala kadar gelse 1000 pip. Yani buna dayanmak da mesele. Dolayısıyla doğru anı bekleyip öyle hareket etmek lazım. Yani eğer fiyat gelip bu kanaldan tepki alır, tekrar aşağı doğru fiyat hareketine başlarsa veya geldi buradaki dibi kırdı. Buradaki dibi kırdıktan sonra bile işleme girsen 500 piplik bir hareket yakalamış oluyorsun. Dolayısıyla şu anda sell girmek mantıklı değil. Buy açmak da mantıklı değil. Ama bu sıkışma kırılırsa eğer bir miktar yukarıya hareket, sonrasında tekrar aşağı diye şahsım adına ben öyle takip edeceğim. Almanya endeksi de yine diğerleriyle aynı. Fiyat önce bir miktar yukarıya, ondan sonra aşağıya bekliyorum bunda da. Gümüş tarafında buy yönlü beklentim var. Burada bir sıkışma var gümüşte de alt zamanda. Yani buradaki direnç çizgisi nispeten önemli. Yani buradaki direnç çizgisinin üstüne atarsa takozun üst bandı birinci majör bölgem. Eğer takozun üst bandı kırılırsa buradaki mavi çizgi fiyatı 54 dolar seviyelerine kadar buy yönünü takip edeceğim. Brent petrol tarafında bahsettiğimiz dikdörtgen yapısı hala mevcut. Burada Libra kanalındaydı. Açılışla birlikte bir yükseliş hareketi geldi ama henüz ben de işlem açmadım. Buradaki dikdörtgen yapısı kırılırsa eğer buy yönünü takip edeceğim. Eğer alt tarafta 60 dolar altında bir kapanış gelirse günlük kapanış, petrolde sıkıntılı günler bizleri bekliyor diye düşünebiliriz. 60 dolar altında bir kapanış gelirse. Altında buy işlemi açtım arkadaşlar. Yani tabi yatırım tavsiyesi değildir bu. Ben buy işlemi açtım. Benimle hareket eden arkadaşlarım da işlem grubunda aynı işlemi açtılar. Bakalım fiyatı dediğim gibi C dalgasını dünkü analiz videosunda dediğim gibi C dalgasını takip edeceğim. 1 saatlik FVG boşluğuna kadar. Ama ilk etapta 4100 seviyesi hem psikolojik direnç açısından önemli hem de daha önce bu bölgeler çalıştı. Bakın geriye gidelim. Bakın 4100 seviyeleri. 4100 seviyesi çalıştı. Çalıştı. Burası çalıştı. Daha sonra burası çalıştı. Bura çalıştı. Bura çalıştı değil mi? Artık burası çok önemli bir yer oldu aşikar. Dolayısıyla ilk etapta 4100'e kadar fiyatı buy yönünü takip edeceğim. O da 4050'den girmiştik. Yani 4100'e kadar 500 piplik bir hareket olmuş oluyor. Zaten gayet yeterli olur. Umarım oraya gelir de sonrasında hani giderse de tüh erken kapattık diyelim. <laughs> 4100'e kadar altını bekliyorum buy yönünü. Bilginiz olsun. Son olarak da Bitcoin tarafına bakalım. Yine Bitcoin tarafında günlükten bir düşüş beklentim devam ediyor. Kırılım geldi. Dün haftalık kapanışı bir bekleyelim demiştik. Haftalık kapanış da bu endingin altında kırdı. Artık Bitcoin için sıkıntılı günler yani geride kaldı diyemeyiz. Aksine daha devam edecek gibi duruyor. İlk etapta 76. Sonrasında bu endingin hedefi kırılım burada geldi. Endingin hedefi olan 52 seviyeler. Bu bölge aynı zamanda destek bölgesi. Ve buralarda da direnç olarak çalıştı. Fiyat bu bölgeleri 52.000 seviyelerini test etme ihtimali var arkadaşlar. Çok düştü. Girelim boğazdan önce yakalayalım falan. Hani bence onun için çok acele etmeyin derim. Yani risk hala devam ediyor. Bilginiz olsun.
Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sormak istediğiniz şeyler, analizini yapmak istediğim şeyler olursa da onu yorumlarda belirtin. Yarın sabahki analiz videosunda elimden geldiğince yardımcı olurum anlatmaya. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.